Evet.
Bir anlamı olmadığını söyledim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Last of Us Part iki oynayacağız.
Ve o da inandı mı?
Hikayeleri asla atlamayacağım. Oyunun başındayız daha zaten. Part ikinin. Part biri oynadığım için bir daha oynamak istemiyorum. Part ikiyi ilk defa oynayacağım.
Ters bir şey söylemedi.
Böyle Türkçe dublajlı oyunları seviyorum ya.
Dönsek iyi olacak.
Dört nala koşmak için L bir düğmesi ni basılı tut.
Koş koş bitmiyor mu yol ya? Arkadaş bu ne olmuş ya? Bir şey mi yapmamız lazım burada?
X düğmesi zıpla.
Eğitim yapıyoruz herhalde yine. Sen bildiğimiz şeyleri niye eğitim yapıyoruz anlamadım.
Bunlar da güzel yenir ha. Dıgıdık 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 dıgıdık. The Last of Us Part iki Part bir.
Evet.
Evet. Bölümümüzün ismi bu. The Last of Us Part iki Part bir. Part part paylaşacağım bunu arkadaşlar. Böyle The Walking Dead'i andırıyor bana bu oyun ya. Güzel ama. Türkçe'ye bile çok güzel geliyor.
Hadi.
Sen bırak, ben alırım. Sen git.
Sen git. Emin misin? Emin misin?
Evet.
Evet. Pekala. Pekala.
Şu konuştuğumuz mevzu.
Şu konuştuğumuz mevzu.
Farklı bir şey yapmazdım sanırım.
sanırım.
Gerekirse,
Gerekirse sırrını mezara götüreceğim. Görüşürüz, Tommy.
Görüşürüz
Çok güzel abi. Film izliyormuş gibi ya. Film izliyormuş gibi bir oyun ya. Ve bu kızın nasıl canlandıran kızın o boktan kızın fotoğrafını koydular ya. Berbat bir, berbat ötesi bir oyuncu seçimi ya.
Ellie. Ellie.
Herhalde ergen tripleri. Altına sıçtı.
Neredeyse yüreğime indirecektin.
Ee, kapıyı tıklattım ama
Selam. Selam.
Selam. Selam.
Aleykümselam.
Ne oldu, Ne oldu Joel?
Ben anlamam oldu.
Bakayım, bakayım dedim.
İnsanlar,
İnsanlar senden, senden ne kadar etkilendiklerinden ve yaptığın yardımlardan bahsediyor.
Güzel. Güzel.
Öyle.
Öyle.
Tom
Tom ile geçen gün dışarı çıktık.
Ve o,
Ve o
bir
bir espri yaptı ve aklıma sen geldin.
Şeydi.
Şeydi.
Belki Ee, saatle Sen nasıl?
unuttum. Ee, saatle ilgiliydi. Sen
Joel, şey, epey geç oldu ve birkaç saate kalkmam
Şey, epey, birkaç,
Tamam tamam biliyorum.
Kafanı Ben
Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece
bir, bir, Sadece, bir saniye.
bir, bir, bir şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver.
O ne öyle?
O ne öyle?
Şey,
Ee,
bazıları
bazıları
Oo, gitar söyle çalmayı öğretecek.
Komik.
Komik.
Part birde vardı. Gitar çalmak istiyordu.
Bir şey çalayım mı?
Olur.
Olur.
Tamam. Ama
Ama bana söz ver.
Gülmeyeceksin.
Gülmeyeceksin.
Gülmeyeceğim.
Gülmeyeceğim. Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Sana güveniyorum.
Sana güveniyorum.
Ben mi çaldım?
Sol
Sol çubuk ile akor seç. Dokunmatik yüzeyi dikey kaydır. Çalmak için parmağını kaydır.
Vay. Akdeniz akşamları.
I ever to lose you, I surely lose myself. Everything I have found here, I found by myself.
Try and sometimes you'll succeed
To make this pain believe.
All my stolen missing parts.
Stolen missing parts.
I've for
I no need anymore.
'Cause I believe And I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
Bu kadardı.
Şey,
Şey,
o kadar,
o kadar da kötü değildi.
Bu da iltifat sayılır.
Bu da bir
Bir de Akdeniz akşamları çal be.
Artık senin.
Artık, senin.
Olmaz.
Olmaz.
Hayır,
Hayır, hayır, hayır. Gitardan hiç anlamam
Sana çalmayı öğreteceğim
Sözüm varsa sana çalmayı öğreteceğim demiştim.
Demiştim.
Demiştin.
Demiştim.
Yarın akşama ne dersin?
Yarın, akşama ne dersin? İlk ders için.
İlk ders için.
Anlaştık.
Anlaştık.
Pekala.
Pekala.
Güzel.
Güzel.
Şey,
Şey, espriyi hatırladın mı?
espriyi hatırladın mı?
Kol saatin düşerse sence ne olur?
Kol saatin düşerse sence ne olur?
Vakit kaybedersin.
Vakit kaybedersin.
Çok kötüymüş ya.
Çok kötüymüş ya.
Kötü esprilerin kralı Eli.
İyi geceler evlat.
İyi geceler.
İşten gelip de kayıt almak zormuş be birader.
The Last
The Last of Us Part iki.
Dört yıl sonra.
Dört yıl sonra.
Büyüdü artık kızımız.
Sıçayım.
Selam.
Günaydın.
Günaydın.
Pardon ya.
Fena,
Fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim.
Benden,
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Bak.
Bak.
O beni öptü.
O beni öptü.
Her zaman işte.
Her zamanki Dina işte. Anlam aramaya gerek yok.
Anlam aramaya gerek
Ben, Seth'le kavgandan bahsediyorum.
Ben Seth'le kavgandan bahsediyorum.
Bekle.
Bekle.
Dina'yı mı?
Dina'yı mı öptün?
Aa. Sandım ki
Sandım
Ayrılalı
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Hayır.
Hayır.
Lezbiyen.
Sanırım,
Sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben, ben asla...
Ben asla... Ah be, çok tuhaf oldu.
Dalga geçiyorum be.
Umurumda, Git giyin.
Umurumda değil. Git giyin.
Çok fenasın be.
Fenasın be.
Ne?
Yine de yakıştıramadım.
Yine de yakıştıramadım.
Al anlamadım.
Geç bile kaldım.
Hı, temiz kokuyor.
Temiz kokuyor.
Tamam. Sen de gel.
Sen de gel.
Var mı burada alınacak bir şey? Hmm, Burada bak şurada bir bıçak var.
Joel kalktı mı?
Kalktı mı?
Kuzeyde hastalıklı görülmüş. Maria'nın ve Tommy'yi erkenden yolladı.
Ha, kötü olmuş.
Hı, kötü olmuş.
Evet. Fazla uyuyamamışlar. En azından senin kadar.
Kapa çeneni.
Kapa çeneni. Kalkmak üzereydim.
Kalkmak üzereydim. Kalkıyordum.
Kalkıyordum.
Her şeyi
Her şeyi aldın mı?
Evet.
Evet.
Tüm kasaba seni konuşuyor, haberin olsun.
Tüm kasaba,
Ah, ne?
Ne?
Bakalım, Dina'yı.
Bakalım doğru anlamış mı? Dina'yı öptü.
O beni öptü.
O beni öptü.
Seth de bu yüzden sana tatsız bir laf etti.
Evet.
Evet.
Joel,
Joel da Seth'e vurdu.
Etti,
Etti diyelim.
Sen de Bu kısmı,
Sen de Joel'a mı kızdın? Bu kısmı anlamadım.
Cidden,
Cidden tuhaf bir geceydi.
Hareketli,
Hareketli geçmiş.
Maria
Biz niye koşuyoruz abi?
O nerede?
O nerede?
Restoranda.
Restoranda.
Seth mevzusu.
Seth mevzusu.
Bilmem.
Bilmem.
Ona beni hiç görmediğini söyledi.
Ona beni hiç görmediğini
Yapma,
Yapma ya.
Bak, şey, sorun yok.
Bak şey, sorun yok.
Değil mi?
Aramızda, Tabii, Dina,
Aramızda mı? Tabii ki yok. Dina mevzusu kapandı.
Biliyorum.
Biliyorum.
Öyle,
Öyle düşünmeni hiç istemem.
Eli.
Eli, sorun yok.
Sorun, yok. Cidden.
Cidden.
Sağ ol.
Sağ ol.
Millet kartı oynuyor abi.
Ne haber eski dost?
Oy,
Oy,
Bu kimdi lan? Bu kimin ne köpeğiydi ya?
Selam Jesse.
Selamlar.
Kahvaltı,
Kahvaltı edelim mi?
Hayır.
Hayır.
Maria,
Maria nerede?
Arkada.
Arkada.
Affedersin.
Eli. Burada mısın? Gel.
Bu Tommy'nin karısı mıydı? Evet.
Seth sana bir şey söyleyecekmiş.
O
O yobazın söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum.
Benim Lütfen.
Benim için yap. Lütfen.
Tamam.
Tamam.
Seth.
Seth. Seth gelsene.
Seth gelsene.
İçine sıçayım ya.
AK Partili mi? Ha, AK Partiliye de benziyor.
Merhaba.
Bak, dün gece, içkiyi fazla, kaçırmışım.
Dün gece içkiyi biraz fazla kaçırmışım.
Tabii.
Tabii.
Tamam.
Özür dilemeye çalışıyorum.
Özür, dilemeye,
Taciz ettin.
Maria,
Maria Dina ile görev gittiğini söyledi.
Ben size sandviç,
Size sandviç hazırladım.
Peki.
Peki.
Biftekli.
Biftekli.
Sağ ol.
Sağ ol.
Evet, Şey,
Evet. Şey,
Tamam özür, kabul ediyorum de git.
Olur.
Olur.
Sıkıntı yok de git. Mal mısın kızım?
Teşekkür ederim.
Onlar,
Onlar da ne?
Yobaz
Yobaz sandviç.
AK Parti sandım.
Güzel,
Güzel kokuyor.
Senin olsun.
Senin olsun.
Emin misin?
Emin misin?
Ye gitsin.
Ye gitsin.
Hadi sizi geçireyim.
Hadi sizi geçireyim.
Tamam.
Tamamdır.
Çıktığında Tommy ve Joel'la değişmeni istiyor.
Çok uzun,
Çok uzun süredir dışarıdalar.
Nerede,
Nerede buluşacağız?
Kuzeybatı,
Kuzeybatı nöbet noktasına git. Bugün orada olacaklar.
Dikkatli, Yakın,
Dikkatli ol. Yakın zamanda çok fazla hastalıklı ihbar aldık.
Tabii.
Tabii ki.
Ben de,
Ben de dere yoluna bakacaktım.
Birine,
Birine daha ihtiyacım olacak.
Bence bu Jesse'den dolayı bize hep herkese şey bulaşacak. Virüs.
Dina
Dina birkaç defa gitti.
İkisinden,
İkisinden rica ederim.
Tamam.
Tamam hayır.
Eli.
Eli, biraz konuşabilir miyiz?
Biraz
Ne oldu?
Ne oldu?
Joel'la
Joel'la aranızda ne var bilmiyorum ama
Maria.
Joel'a mı küstün gene ya?
seni çok önemsiyor.
Ve
Ve eminim niyeti o değildi.
Biz iyiyiz.
Öyle mi?
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Peki.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Bir sorayım.
Bir sorayım dedim.
Dikkat edin.
Dikkat edin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hop Dina, iş başına.
Hemen geliyorum.
Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen?
Yok artık.
Lezbiyen.
Konuşabilir,
Konuşabilir miyiz?
Çocuklar, ben çıkıyorum.
Çocuklar, ben çıkıyorum. Gelecek misin? Oh.
Selam.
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 Şey, gece
Şey, gece öyle gittiğim için özür dileyim dedim.
Aa, Çok iyi Sadece
Aa, hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum.
Ya abi kızla nasıl o filmdeki kızı bir tutabiliyorsunuz ya?
Çünkü,
Çünkü her şeyi ben başlattım ve
o kadar,
o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve ben...
Sorun değil.
Neyse, yine de öyle düşünmeni istemem. Hayır, başka anlam çıkarmıyorum.
Sorun yok. En çok,
En çok sevdiğim oyun
ben,
ben konuşurken bölmemen.
Pekala. Gitsek,
Gitsek iyi olacak bence.
Makas.
Ne oluyor lan? Ben oynamıyorum bile.
Çocuk
Çocuk beni öldürüyor.
Pataklayalım,
Pataklayalım mı?
Evet,
Evet, bana uyar.
Kaçındınız.
Kaçındınız. Kaçsanız iyi olur herifler. Şimdi yandık. Çabuk
Hadi hadi hadi.
R iki düğmesi hızlıca fırlat. Hedef göstergesi kilitlendiğinde R iki düğmesi ile doğrudan hedefe fırlat. elli iki, iki, on.
Şimdi yakaladım seni.
Tamam, nasıl ama?
Kilitlenecek
Kilitlenecek bir hedef bul.
Öyle kaçarsın. Bakalım.
Al sana.
Sol
Sol çubuk ileri, artı işareti, X düğmesi, tırman.
Buraya geldi.
Kazanıyoruz.
Daire.
Daire. Senin canına okuyacağım. elli, yedi, on.
Ağzlarına sıçtık hadi ya.
Çocuklar, bir.
Of ya, ne biçim fırlattı.
Elli fırlat.
Biraz kar kalmış.
Çocuklar, iki, on.
İki, Çocuklar üç.
Evinin yerini biliyorum Alex.
Elli avucuna dokuz tire on.
Bir sonraki bölümde kapatacağım bu sesli yardım ya. Çok kötü.
Alın sizi bücürler.
Alın, sizi Nasılmış? Hayır. Hayır. İmdat. Var ya siz bittiniz oğlum.
Hey, çekilin üstümden canavarlar.
Eli. Hey.
Pekala. Tamam, gerçekten çok işimiz var. Kaybol.
Ama ya. Galiba biraz kaşındım ha.
Hı hı.
Gidelim.
Oradan açıklıyormuş ya.
Evet. Jesse dere yoluna bakmamızı istiyor. Joel ve Tommy'den nöbeti devralacak.
Aa, iyi ki bizi birlikte yolladı. Bu yolu seveceksin.
Bu yolu seveceksin.
Koş dayım koş. Daha yapılacak çok iş var. Bir atma alalım, bir şey yapalım.
Ben götürürüm.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Part biri burada bırakalım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. İyi günler, iyi seyirler.
Seçenekler.
Seçenekler.